Evet arkadaşlar. Bugün sizle açılım videosu yapacağız. Hani demiştik biraz kasacağız diye. Şimdi kastık ve geldik.
on dört bin
on dört bin beş yüz kırk bir.
mücevher.
Şimdi şimdi sizlerle ne yapacağız? Tabii ki açılım yapacağız. Mağazaya girelim.
İlk önce benim istediğimi yapalım hemen.
İlk önce abimin istediğini yapacağız arkadaşlar. Dur girerse.
Şunu alalım bence.
Ne alalım? Tamam abi. Aldık gitti. Saldık bombayı gitti arkadaşlar.
Evet. Bas. Ne çıkacak?
Saldık bombayı gitti. Geliyor. Güzel bir şey geliyor.
Geliyor. Oha.
Şampiyonlar Ligi'nden Almanya.
Almanya. Kaleci.
Kaleci Frendon.
Bence bok gibi.
Ya demiştik hak et bok gibi geldi ya.
Ya bir şey olmaz.
Bizim yüz ikilik mus Bizim yüz ikilik Muslera'mız var lan.
Sana bir kere Mbappe çıkmıştı oğlum. Hadi hiç, hiçbir işe yaramadı.
Dur. Şu iki yüz ellilikten alalım.
Tamam hadi.
Sıra bende.
iki bin beş yüzlükten. Evet arkadaşlar, bizim amacımız güzel oyuncular çıkartıp tel atmamak.
Evet.
İnşallah yapabiliriz.
Bu fake yemeyelim arkadaşlar.
Bastık.
Fake yemeyelim.
Değil.
Kanki sen geç. Aha şimdi bombayı saldık gitti geliyor.
Bas. Kim gelecek acaba?
Bas. Haydi bismillah.
Kesin yüz beşlik gelecek ama inşallah.
Abi seni...
Abi seni amına koy. Arkadaşlar ya kötü bir şey çek.
Bu ne ya? Kan, o zaman benim bildiğim üç binlik yüz beş yüz dokuzluk var.
Onu al, onu al.
Onu açalım. üç bin.
Bizi sinir ettin oyun. Nerede? Nerede hemen?
En yeni etkinlikler. Dur ben anneme diye video çekiyoruz diye.
Anne biz video çekiyoruz. Karışma tamam mı bize?
Dur arkadaşlar. Ha bak bu. yüz beş yüz on birmiş.
Tamam.
Saldık bombayı gitti.
Oğlum ya. Neyse.
Açalım hadi.
Bu dandik.
Oğlum fake yedik lan.
Ben yemedim.
Tamam.
Ama Y B C, ama Y B C'nin videosunu izlerken hep ben yiyordum.
Şimdi geliyor pro. E, şimdi geliyor.
Ne geliyor?
Bombastike, kefo, baba, fantastike.
Güzel bir şey. Oha, oha, oha.
Bu rapçiler otistike, Vanda.
Yok, güzel değil. Dur lan, ne geliyor?
Ya en azını da utanmadan veremezsin yani. Neyse.
Oha, beş bin kaldı Ömer. Çok güzel.
Tamam. beş binlik bir tane biliyorum. Çok güzel arkadaşlar.
Hiç, hiçbir şey çıkmadı ama. Ne olur şuradan güzel bir şey çıksın artık.
Oğlum nerede lan? En iyi etkinlikler diyelim.
Orada ne bok var?
Hiçbir şey. Her şey dandik. Oğlum dandik ya, geç.
iki yüz yok ya, bir bok çıkmaz bundan.
Abi iyi bir bok çıkmaz.
En çok satan en...
Yok.
bundan bir bok çıkmaz.
Bundan bir bok çıkmaz.
Zaten para yatıramıyoruz.
Ya tam da ama senin doğum gününde para yatır. Arkadaşlar biz Ömer'in doğum gününde para yatıracağız.
Aha üç binlik. Tamam mı?
yüz dört yüz dokuz.
Evet, hem de üç yüz şanslık.
Oo, üç yüz sastık. Ama işte ama artık yüz dokuzluk bekliyoruz ya, hiç çıkmıyor.
Hadi yüz dokuzluk.
Hadi yüz dokuzluk. Allah'ını seviyorsan oyun. Allah'ını seviyorsan.
Hadi oyun.
Bu dandik.
Evet, fake yemeyelim arkadaşlar. Tamam, seni geç.
Şimdi gerçeği geliyor.
Şimdi bombayı saldık gitti geliyor. Allah. Arkadaşlar bombayı saldık gitti.
Ne geliyor? Hadi hadi güzel bir şey.
Güzel bir şey.
Oha.
Fransa.
Fransa. Bu da yok.
Meydi.
Bence yüz altılık.
Güzel.
yüz altılık. yüz dörtlük mü?
Oğlum utanmadan en azından veremezsin ya.
Lan hemen neyse bir oyuncuları koymaya deneyelim. Belki bir gen atlatır.
Abi senin ona, ona,
Hemen boşuna kullanmış olmayak. Bir de bir, bir tane bin beş yüzlük kaçar.
tamam, bir tane de bir.
Onu da ben tıklayayım. Belki benim şansım vardır.
Doğru, bekle. Oğlum mağazaya girelim.
Belki benim bir şansım vardır.
Tamam.
O sırada Kylian Mbappe çıkıyormuş.
Oğlum bir çık.
Yani sana çıktığı gibi bana da çık, bize de çıkıyormuş.
iki binlik al.
iki binlik mi?
iki binlik. Veya iki bin beş yüz, iki bin beş yüze yetmiyor.
Dur buraya. Şu bin beş yüzlük, şu bin beş yüzlükten alalım.
iki bin iki yüz elli. Tamam, tut kal. Ben çıkıyorum.
Tamam.
Tamam.
Evet arkadaşlar.
Hadi bismillah, hadi.
Hadi bismillah. Allah'ım iş, ay, inşallah gol çıkar arkadaşlar. Hiç umudum yok.
Fake.
Fake. Oh, oh arkadaşlar nasıl oldu bu?
Fake değil.
Çüş. Arkadaşlar ilk defa böyle iyi verdi.
S N T. Güzel bir şey geliyor, S N T.
Lan buydu. Ya ben buna mı çok sevindim arkadaşlar ya. Bir şey olmaz. Bir tane de beş yüzlük açalım.
Bir tane de beş yüzlük kalak.
Oğlum ben de buna çok şey sandım ya.
Aga be.
Tamam bundan bir pok çıkmaz. Bakmaya bile gerek yok. Bakmayacağım arkadaşlar ben. Çıktı. Ne çıktı? seksen beşlik. Ya bir Van Dijk at ya. Yok atmaz. Bu saatten sonra. Neyse geç.
Evet arkadaşlar, açılımlarımız böyle bok gibiydi.
Evet bok gibiydi ama bir şey olmaz. Bir kadromuza bir, birkaçını koymaya çalışalım. Belki bir gen falan filan yapabiliriz. Ha, Ömer yüz beşlik şey çıkmamış mıydı lan?
Az yüz beşlik stoper geçiyor.
Hı. Ana gen atlatmıyor ya.
Neyse koy.
Arkadaşlar hangisine koyalım sizce? Bence hangisine koyalım? Bu.
Bence en azına koy.
Buna mı?
Evet.
Buna koyak ya.
Tamam koy.
Başka bir şey şu mu da aslında bir düşürür, düşürüyor galiba. Şu yüz altı, şuna koyalım.
Şimdi.
Yok ya. Geç. Bunu asla koymam.
Bir de S N T'liğimiz vardı.
Peki bu mu? Peki. Oha. Arkadaşlar gel. Oha gen atlatıyor.
Oha.
Bunun üstüne koyacağım.
Oha.
Evet arkadaşlar. Bizde olan şeyi gen atlattı. Bu zaten atlatmadı. Düşürür. Geç. Bu kaleci düş düşürür tabii ki. Çünkü bizde Muslera var la yüz üçlük.
Aslında biz Masço'yla bir tane gel atlattık.
Evet Mars. Ana Ömer bir tane daha Marsça var. Bunu asla koymam.
Hani Masço?
Güzel kaleci olsa da bak Marsça'ya bak.
Oha. Arkadaşlar Ronaldinho'yu yükseltelim. Ronaldinho.
Ya tam da iki tane lazım. Bir tane daha lazım.
O zaman şu evet.
Dur bekle. Belki şu stoper yok atlatmaz.
Şunu yap.
Geç.
Kalifta yap. Kalifta'yı yap.
S SLB var mı burada?
Hayır Kaan, o değil. Onu gel atlat.
Ona mı?
Evet. Çünkü kadromuzda en az olan o.
Tamam hadi derece yükselt. Bastık.
Saldık bombayı gitti.
Saldık bombayı. Onayla. Zaten olacak.
Evet, onu biliyoruz da inşallah da gene atlatır.
İnşallah atlatır yani. Atlatmaz gibi duruyor.
Bismillah. Hadi.
Hadi bismillah bismillah bismillah. Yok ya.
Atlat. Ha, atlatmamış ya.
Zaten yüz dörttü. Evet arkadaşlar. İnşallah şu S B asla. Neyse arkadaşlar video bu kadardı. Başka gel atlatacak bir şey yok. İşte de şu gel atlatıyormuş, yok.
Evet arkadaşlar. Video bu kadardı.
Video bu kadardı.
Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.